Evet arkadaşlar, bugün Korucuk'ta tenekede tavuk yapacağız. Aslında kanat but mangal yapacaktık. Olmadığı için e, şeye döndük. İki tane tavuk aldık. Tenekede şöyle tenekemiz. Tenekede tavuk yapacağız. Bakalım. Bu senenin incirleri. Yerimizi hazırlıyoruz. İki tavuğumuz var ama
Hı?
bakalım nasıl olacak. Tenekede tavuğumuz geliyor. Çift katlı yaptık ama nasıl pişecek bakalım. Tavuk küçük diye iki tane koyduk. Ara birbirinin birbirinin dokunduğu yer şey olabilir ama olsun ya.
Eli günü karşı orospu mu yapıyor bu işi?
Çeviririz. Ha, ya da öyle yapalım.
Hani eli günü karşı yaptığı davranış ne?
Öyle iyi mi?
İyi bence, değmiyorsa sıkıntı olmaz.
Bakacağız işte şimdi diyecek mi diyemeyecek mi bakalım.
Neyse. Açtığımıza denk geldi. Daha sistem düşünmeden yapıyoruz şu an.
Heh.
Yok, dokunmadı, sıkıntı yok.
Evet. Şimdi sen şey o etrafı yak, ben çamur eden geleyim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar kaç dakika böyle pişecek?
kırk beş dakika şeydi.
kırk beş dakika civarında. Şimdi alevi canlandırıyoruz birazcık.
Aha bir tane taş.
Bakalım şöyle alevleri canlandıralım. Denizli Korucuk. Pamukkale Korucuk. Şöyle yakalım. Alevler, birazcık alevler. Olsun ya, yansın. Bu odunlar zaten kurumuş kalmış, çürüyüp gidiyor. Çürüyüp gidecek bu odunlar. Şuradan şöyle çıramızı alalım. Arkada yakmışlar ama.
Ben taş koydum. Hı, sen çamur koy. Ben bahçe patlıcanı kırayım.
Bir de çamur koyacaklarmış. Çok önemli değil bence çamurun da işte. Şu tarafları da yakalım ya. Çıra bol zaten. Çıramız beyazdan.
Koca kellokini. Oraya mı hocam?
Evet.
Ha?
Alay geliyorum konuşması.
Böyle alev can. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yani bilmiyorum çamur bir etki yapıyor mu da illa çamur koyacaklar. Çamur kuruyunca oldu diyorlarmış. Bence saçma ama siz bilirsiniz. Buralarda da böyle. Bahçemizde meyveler, şu tarafta üzümler. Sonra da semaverde çayımız. Afiyet olsun. Bakalım nasıl olacak sonucu. Şöyle canlandıralım birazcık alevleri. Alevi biraz daha canlandırdık arkadaşlar. Böyle biraz köz olduktan sonra hafif kırk beş dakika diyorlar ama artık nasıl olur, ne gider. Çürümüş odunlar var, onlarla yapıyorum ya. Artık buna köz olur mu olmaz mı bilemeyiz. Bakalım nar gibi inşallah kızarır. Bazen denk geliyor. Bir kömür gibi bir şey çıkarıp sergiliyorlar ama şöyle ateşte biraz uzak tutalım. Evet arkadaşlar, alev çok fazla artınca biraz açtım kenarını zaten. Şöyle biraz söndürdüm. Şimdi yine şey olmaya başladı da. Alevin çok olmaması lazım. Dikkat etmek lazım. İçine biz patlıcan koymuş. Patlıcan koymamıştık. Patates koyduk. Şimdi birkaç tane bahçeden kopartık geldik taze. Şunları ara ara şöyle patlamasın diye delmemizi tavsiye ediyorlar ama tabii biz bilmeyiz. Bunları tecrübeliler bilir. Bizler yiyici sınıfındayız. Elimde kamera olunca bu kadar yeter ya. Şöyle alevin içine attık ama yapacak bir şey yok ya. Bir tane bassak yeter herhalde.
Alevi birazcık daha dağıtayım ben. Dağılacak yoksa. Kenarlara doğru. Şu taraftan pek yani dengeli yapmakta fayda var. Yoksa bir tarafı beyaz oluyor, akbecik. Öbür taraflar pişmiş oluyor. Sonra nasıl pişireceğim diye düşünüyorsunuz. Bizim bazen yaptığımızda fırına bile attığımız oluyor. Tekrar bunun üstüne. Tecrübeliler bilir. Şuranın şeyini biraz daha uzun yapmak lazımmış aslında da. Aynen. Ay, ay, şöyle. Şurada hiç alev gelmiyor gibi şu bölgeden. Arkası tamam. Çok yakın değil olduğunu düşünüyoruz ama umarım sıkıntı yaşamayız. Birkaç tane daha patlıcan koyayım. Top patlıcan da oluyor. Kemer patlıcan da oluyor. Hangisi denk gelirse. Bizde ayrım yok. Yiyoruz. Hepsini her türlü yeriz. Şişimiz doldur. Çamur hala yaş mesela. Kurumadı. Alev ona göre dengeli tutmak lazım. Bakalım. Pişirmeye devam. Şunu şöyle bir uzunu şey var aslında. Ocakları sürtmek için. O nerede kim bilir. Onu baktım ama bulamadım. Pişirmeye devam. Ateşimizi biraz daha hafiflettik.
Düğünler zaten bitirdiğinden düğün biter.
Sağdan soldan açıklık mevcut.
Hani oraya giden yok. Osman'ın kızı var Merdan'ın. Oraya geçti. Nereye gitti?
Yakmayacak şekilde
Sultanın torunu değil mi? Sultanın Sultanın torunu.
teneke tavuğumuz pişiyor. Misafirlerimiz artıyor. Gelmeye başladılar.
Orada düğün. Düğün o evvel gün. Düğün oluyor.
Bakalım. Patlıcanlar yanda görüyorsunuz. Şöyle pişti. Köze koyduk. Şurada iki tane. Allah. Hemen şunu alalım. Şöyle koysak olur herhalde. Uzağa birazcık. Olmuş aslında da.
Hop, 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 hop. Dört tane yetmeyecek bize patlıcan. Biraz daha alıp közlemek lazım. Biber falan közler miyiz bilmiyorum da. Tenekede tavuğumuz devam ediyor pişmeye. Lütfen abone olmayı unutmayalım. bin aboneyi geçmeye hedefliyoruz. İnşallah kısa sürede biz de yakalarız. Bize de nasip olur. Bakalım biz de görelim neymiş ne değilmiş. Evet arkadaşlar. Patlıcanlar yetmeyecek gibi oldu. Şuraya iki üç tane top patlıcan ve normal düz patlıcan aldım koydum. Şöyle alev biraz daha canlanmaya başladı. Şöyle kenara açalım. Yani nar gibi kızarsın. Amacımız o. Şu arka taraf birazcık şey kalıyor. Yani biraz yakın kalıyor. Umarım orası şey olmaz. Dağlayıp geçmez. Köz köz güzel oldu.
Hı.
Yavaş yavaş közün ateşiyle pişmeye devam ediyor. Çamurumuz hala ıslak. Kurumadı yani. Tavuğumuz pişmeye dursun arkadaşlar. Biz hemen şöyle bahçeden kova kova biber patlıcan aldılar geldiler. Dikkatimi çekti. Ben de sizi hemen şuradan atlayarak götürmek istiyorum. Hoppa!
Ha, ben derilerini katalım önemli değil.
Şu biber yerde kalmış.
Ha tamam o iyi. Sen seçsen içine koyalım mı?
Domatesler, patlıcanlar.
Ben karıştırmadım.
Şu bu yerde kalmış.
Evet. Hı, düşürmüşler bunu.
Buraya ait ha.
Orada düştüydü o.
Bunlar ne için? Çiçek değil mi diyor?
He, kapayım mı?
Oo.
Kap, papya mı? Az daha büyümesi lazım değil mi onların?
Bu eğirmezmiş o, el onu eğirdirirmiş kendi ilacına. Ben, ben böyle kızarsın diye hani acık beklesin diye düş, iş ettirdim.
Ha, o kadar alınmış. O kadar oluyormuş.
O öyle kızarmaz ince de.
Ama şu şu büyük bayağı şu
Ha, al, alınca bunlar kopacak. Çünkü öyle kızarmıyormuş. Onu bunlar kızartırlamış.
böyle kızarmıyor, böyle oluyormuş.
Kızartırlar.
Kimyasalla mı kızarıyor? Büyüyor ya da.
Ha öyle ettiriyormuş millet onu.
Allah Allah. Kırmızı papya yok muymuş yani?
Vardır da bizim buralarda şeydir. Belki de kızar, hani millet var ya, onu ilacını kızardır.
Bizim burada bahçelerde çiçekler olur.
Ben öyle şöyle de bilmiyorum ben ne giden bilmiyorum. Ya o zaman da Mustafa onu kızar diyorlardı abi.
Şu mesela, bu ne? Bu tatlı biber.
Onlar tatlı gali biber herhalde.
Aha, kızarmış ya.
Şimdi ne gali biber var?
Bu kızarmış ama öyle kızardığı gibi kalmış.
Ha, ufacık tane.
Küçücük.
Yok ha, şimdi gali biber.
Bu kale biber ha.
Hı hı.
Allah.
Hı, bunlar işte kapya biberler bunlar.
Bunlar papya. Çok değişik. Evet. Böyle bahçede çiçekler olur burada hani. Beyağaç yöresinin esintileri. Biz tavuğa bakmaya gidelim.
Kolu yakma.
Tavuğu yakmayalım. Maşallah. Vişneme. Evet, patlıcanlar közlendi. Anneannem soyuyor. Anne, memnun musun? Hiç köyden gelince böyle oluyor değil mi? <laughs> Küs müyüz anneanne?
Ne küs olacaksın?
Ee?
Sen ne?
Ee?
Öldürdüm, ölüm var, küs olacak.
E köyden gelince böyle köyden köy
Zaten canım sıkıldı zaten. Hı?
köyden gelince böyle mi oluyor? Keyfin yok değil mi?
Memleket hasreti.
Olmam, keyif nereye çıkacak? Keyif elde de.
Ee?
Ne işin var?
İlledi köyüm, illedi köyüm mü?
Hı?
İlledi köyüm mü?
Hı hı. Köyde Üf.
Olsun anneanne. Birazcık dur da gideriz.
Aa, ondan tabii.
Patlıcanların sayısını arttırdık. Şimdi biber ve ilave olarak şişte domatesimiz var. Bakalım pişmeye devam ediyor yavaş yavaş. Bu arada şimdi çamurumuz da aynı devam. Daha hala şey yaş kurumamış.
Şey, üstünü konduğu için üstünde taş var ya.
Evet. Ha, direkt mi olmaması lazımdı?
Taş olduğu için şey olduğu için.
Baktık demin Gökay'la da.
Ha.
Daha hala da alaçiğ gibi duruyordu yani.
Ha, aynen. Ama şimdi olabilir.
Köz olmamış hiç orada.
Biraz daha iyi olur şimdi.
Biraz yoğunlaştı ateşi Gökay.
Evet, çayımız da pişiyor şimdi. Burada közlerden birazcık altına koyduk. Şu an çok güzel olacak. Biberlerimiz bahçeden biraz önce topladığımız, size gösterdim.
Tarladan, tarladan.
Artık bakalım nasıl bir sonuç çıkacak.
Alev adam gelini yakıyor ama oldu şimdi. Misafirlerimiz ağır. Jet Bahçe patronu Gürsoy ve hanımı geliyor. Bir tane de prenses var. Onları ağırlamak biraz zor olduğu için hazırlıklarımız devam ediyor. Jet Bahçe videomuzda sponsor olmak istedi. Bakalım yorumlarda yazarız ne gibi kampanyalar var. Kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın. Bildirim sesinden rahatsız olacaksanız bildirimi açmayın. Bize sadece abonelik lazım şu an. İzleyenlerimiz var Allah'a şükür. Ama onlar da hani abone olsa çok mutlu oluruz. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzu almaya geldik. Bakalım. Biraz açtık. Şöyle.
Merhaba.
Olmuş mu diye bakalım hemen. Allah bismillah.
Haydi bismillah, bismillah.
Ohohohohoho.
Koyun teyze.
Şöyle kaldırdık. Tavuğumuz nar gibi kızarmış.
Kızardı.
Maşallah var. Herkese afiyet olsun. Güzel günlerde buluşmak dileğiyle.